Doğada durgun bir su birikintisi ya da bir köy çeşmesi. Çoğumuz için sıradan bir manzara. Ama bu tarz küçük su birikintilerinde devasa ekosistemler oluşabiliyor. Bir su damlasında bile içinde avcılar, avlar, hatta simbiyotik ilişkiler bile barındırabiliyor. Çıplak gözle bile ayırt edebileceğimiz devasa bir dünyayla karşılaşıyoruz. Bu dünyadan örnekler alıp mikroskop altında yakından bakmak istedim. Bu açıdan bile çıplak gözle baktığımızda içindeki hareketliliği görebiliyoruz. Şimdi bu hareketli dünyaya biraz yakından bakalım. İlk olarak yosun kalıntıları karşılıyor bizi. Çok dikkatli baktığımızda hareket eden küçük organizmaları görebiliyoruz. Sonrasında da daha büyük canlılarla karşılaştık. Mikroskop altındaki bu dünya gözle göremediğimiz kadar küçük ama bir o kadar da canlı. Doğayı gerçekten anlamak istiyorsak en küçük ayrıntılarına bile bu şekilde çok çok yakından bakmamız gerekiyor. Mikroskobik dünya için takipte kalın.